Evet, herkese tekrardan merhabalar. Ee, bugün masa başı video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu BİM'e gelen balık malzemeleri. Bugün on Ekim iki bin yirmi beş ve gene BİM'e her sene olduğu gibi balık malzemeleri geldi ve ben de bunu kaçırmadan gidip hemen okul sonrası aldım ve eve geldim. Şimdi bunların tanıtım videolarını çekeceğim. Her sene yani balıkçılığa başladığım zamandan beri böyle ara ara BİM'e gelen balık malzemelerinden işte gidiyorum, işime yarayacak olanları alıyorum, iş yapacağım düşündükleri olanları alıyorum. Ee, hatta bazen ara ara bir işte oltalar geliyor. Mesela geçen sene güzel bir spin kamış almıştım. Yani fiyatına göre gerçekten çok güzeldi. Ee, bu sene de hemen sahtelerim burada yanımda duruyor. Bu sene de aldıklarımı sizlere tanıtacağım. İş yapıp yapmayacaklarını söyleyeceğim. Öyle bir tanıtım videosu olacak. Ee, uzun zamandır biliyorum video atamadım çünkü e, işte yaz tatili boyunca yaz tatili boyunca güzel avlar gerçekleştirdik. Bazılarının tatlısı ama çoğunlukla, yoğunlukla denizde avlar gerçekleştirdik. İşte Bodrum, İzmir, Antalya, Samsun bu işte bölgelerde avlar yaptık. Çok güzel işte levrekler, ondan sonra giridalar, hanoslar, envai çeşitli sertler balık yakaladık. Ama maalesef bu videoların hepsini koyamadım. E, çünkü bazen aksiyon kamerası, göz kamerası ile çektiğim videolar vardı. Bazen telefondan çektiğim videolar vardı. Ve bu videolar ard arda geldiği için ya şöyle oldu. İşte Bodrum'a git, oradan İzmir'e geç, Ankara'ya uğrama gibi bir durumum olmadı. İşte onu bilgisayara atayım, editleyeyim, telefona atayım vesaire derken yükleyeyim pek zamanım olmadı. Ondan sonra da şimdi okul telaşesi başlayınca birazcık kanal videosuz kalmış olabilir. Ara ara shorts videolar yükledim. İşte kanal videosuz kalmasın diye. En son ki e, maalesef Ankara'mızda, başkentimizde olan kuraklıkla ilgili bir video çekmiştim. Şimdi ise bir masa başı tanıtım videosu olacak. İnşallah yakın zamanda işte böyle şamandıralı at beklili videolar da gelecek inşallah. Dip takımlı videolar da gelecek. Bir şey fark ettim. Bu sene pek sazan yakalayamamıştım. Turnada e, trofemi yakaladım bu seneki. Perch'te çok fazla olmasa da güzel balıklar yakaladık. E, şimdi de biraz daha sazana yöneleceğim. Mesela bu sene kasna da yakaladık. Onun videosu da yakın zamanda inşallah gelecek. Kasna yakaladık. İşte bu sene de biraz daha sazana yoğunlaşacağım bu aralar. Bir de güzel bir sazan yakalama hayalim var. İnşallah onun videosu da gelecek. Başlayalım sahtelerimizden. İlk olarak şununla başlamak istiyorum. Ben de sizlerle beraber açacağım. Şöyle bir kafa fenerim var. Benim diğer kafa fenerimin maalesef camı kırılmıştı Antalya'da gece avında. Dışındaki bandımızı açalım. Açtık. Kutumuzu da açalım. Bazı gelen malzemeler gerçekten çok güzel, kalitesini beğeniyorum. Kaliteli oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. O yanıyor da. Güçlü bir ışığı var.
Modları var. Mesela böyle şu yukarıda görünüyorsa iki tane tuşu var. Üç tane de modu var. O gözümü aldı. Mesela bu birinci modu. Bu ikinci modu. Bu da üçüncü modu. Yavaş yavaş düşüre düşüre gidiyor. Mesela bir, bir tanesinde şöyle bir lamba sembolü var. Görünüyorsa. Diğer bir tanesinde şöyle bildiğimiz açık kapama olarak görünüyor. Şu bir, şu iki, şu üç. Bir tane en güçlü, bir tane yarım güçlü, bir tane de çok güçlü modu var. İçinde şöyle bir bantı var. Bant da geliyor. Şöyle dışında gösterdiği gibi. Şöyle de bantı var içerisinde. Güzel bir bant. Gerçekten güzel bir bant. Ben de çok e, beğendim şahsen. E, güzel bir kamera. Ve bu kamera arkadaşlar şarjlı. Normalde bazı işte kafa kameraları oluyordu. E, pilli oluyordu. Bu şarjlı. Şuradan aşağıdan görünüyorsa bir şarj adaptör yeri var. Ve böyle de bir şarj aleti çıkıyor. Eski telefonlardan belki bilenler bilir. Şöyle ufak uçlu şarjla çalışıyor. Buna iyi bir başlık takarak da şarj edebilirsiniz. Şimdi ben şöyle kutusuna koyup kenara alacağım. İki diğer malzemeleri de hızlıca gösterebilirim. Neyimiz var? Bir, hem turnada hem de baraküdada kullanabileceğimiz gelen sahtelerden var. Bunlar bilindik maketlerden, bu uzunlardan. Hemen şöyle açtık. Geldi. Ee, şöyle göstereyim. İç tarafı aynalı, yaldızlı. İçten hologramlı diyoruz biz bu tür maketlere. Ağır bir maket. Bakalım hemen. on beş nokta üç gram ağırlığı var. Atış transfer sistemi gayet iyi çalışıyor. İğneleri de çok sivri. Gerçekten. Şöyle limon, turuncu. Güzel bir akşam veya sabah suyu. Hem baraküda hem turna sahtesi. Şöyle göstereyim yaldızlarıyla. Mükemmel bir rapala. Kaç santimmiş? on üç nokta beş santim, on beş nokta üç gram ağırlığı bulunmakta maketimizin. Güzel bir spin kamışla, yedi yirmi sekiz bir spin kamışla bunu gayet rahat atarız. Sonra, e, şöyle bu sene BİM'e yoğunlukla, e, geçen sene mesela şey oluyordu. İşte klipsler, misinalar vesaireler biraz daha ara ekipmanlar oluyordu. Bu sene gerçekten çok güzel sahteler gelmiş BİM'e. Şöyle bir silikonumuz var. Paketin içinde iki tane silikon. dokuz santim on iki nokta beş gram her bir tanesi. Şöyle hemen silikonlarımızı çıkaralım. Paketleri vardı üzerlerinde.
Bunları ben sizlerle beraber açıyorum şu anda. Şöyle göstereyim. Alt tarafında turuncuları olan sarı. Tam bir bunları turna için aldım. Belki bu sene ara ara turnaya atarsam diye şöyle güzel turna için silikonlar var. Mesela böylesi var. Beyazlı, altı işte pembeli. Şöyle beyazlı olanı var. Sarılı olanı var. Ve fiyatları da gerçekten e, fiyat vermiyor ama fiyatları gerçekten normal piyasaya göre birazcık daha uygun. Güzel silikonlar. Bunları da çok beğendim. Şöyle paketleriyle beraber. Şimdilik kenara koyuyorum sahteleri. Sonra teker teker kutuma yerleştirmeye başlayacağım. Bu senenin şampiyonları diyeyim ben. Şöyle başlayalım. Jigler. Benim denizde vazgeçilmezlerim. Şöyle jigler. Çoğu deniz balıkçısının da vazgeçilmezleri. Ben geçen sene bu bu jigin videolarını görmüştüm YouTube'da, rastlamıştım. Ama e, kendim bulamadığım için acaba gelmiyor mu demiştim ve bu sene gelmiş. Bu sene birkaç gün önceden, üç gün önceden haberim oldu, erken gittim. Bu jigimizin ağırlığı da yirmi iki grammış arkadaşlar. yedi buçuk santim. yirmi iki gram yedi buçuk santimlik, şöyle gösteriyorum. Mükemmel bir jig. Yanları hologramlı. Rengi alt tarafı turuncu, üst tarafı sarı. Asisti var ucunda. Şöyle göstereyim. Asisti iğnesiyle beraber. Çok güzel bir jig. Bunu hemen kenara aldık. Jiglerden devam edelim. Hafif jigler. Şöyle on dört gram. Biraz şöyle yakından göstereyim. Bizim Palco Spread dediğimiz jiglerin e, modellerinden ama bu tekli satılıyordu bunlar. Ve bunların bir özelliği de iki taraflı olabilmeleri. İki taraflılar. E, ardından şöyle dışından da göstermiş olayım. Açacağım. on dört grammış, altı santim uzunluğundaymış. Bir de bunun bir büyüğü var. Şu anda elimde. Paket çok da yırtmadan açmak istiyorum. Tamamdır. Paketten çıkmadı. Heh. Paketten çıkarttık şöyle. Yan tarafları parlak hologramlı, sabah suyunda iş yapacağına inandığım bir jig. Altındaki üçlü iğnesi, yanda asisti. Şöyle on dört gram arkadaşlar. İsterseniz alttaki üçlüyü kullan çıkartarak tek asistle de kullanabilirsiniz. Bu da çok güzel bir jig. Bunu da kenara aldık. Gerçekten şampiyonlar diyebiliriz. Bu da aynı jigin biraz daha ağır ve yeşil renkli versiyonu. Bu da yirmi sekiz grammış, yedi buçuk santimmiş. Hemen bunu da açıp göstereceğim.
Ee, hemen açıyorum. Bunları şöyle birazcık daha ağır kamışlarla tekneden kullanmak için aldım. Tekneden bunlarla çok güzel balıkları yakalamayı hedefliyorum. İnşallah. Şöyle çok güzel. Bu jiglerin, iki jigde de olan bu özelliklerden arkalarında bunların gözleri var. Ve bu gerçekten çok güzel bir detay. Parlıyor, yeşil. Resmen adeta mükemmel bir lüfer kaşığı gibi görünüyor. Çok güzel bir jig yani, ben çok beğendim. Renkleri olsun, işte duruşları olsun. Asist iğnelerini de mesela çok beğendim. Bu asistlerin arasındaki, şöyle yakından gösterebilirsem çok daha güzel olur elimize batmadan. Şu üst taraflarındaki bu gördüğünüz püsküller ve simler, şunlar gerçekten çok aşırı derecede parlak ve güzel. Balığın dikkatini çekecek cinsten. Sonra toplam iki, dört, altı tane, hatta bununla beraber yedi tane sahte aldık. Ve günün babasına, canavarına gelmiş bulunmaktayız. Bu biraz ağır bir jig. Ee, dokuz nokta altı santim kırk gram ağırlığı var. Çift asistli. Yani bana sorarsanız tam bir kuzu katili diyebilirim yani bu renk için. Sardin rengiyle. Uf abi, elini aldığın an o mükemmel hissiyatı verdi. Abi şununla jig yaparak tekneden veya kıyıdan shore jig'de çok güzel kuzular alma hayallerim vardı böyle jiglerle. Bunun pek geleceğini düşünmüyordum. Ee, ben hatta belki videoda koyarım. Yani yüksek ihtimal koyarım. Yandan da şarjı kontrol ediyorum şarj bitmesin diye. Videoda koyarım. Ben e, bundan birkaç gün önce BİM'in üstünü işte o yapıştırıyorlar ya işte e, bir ay sonra gelecek ürünler, bir hafta sonra gelecek ürünler ya da günün ürünleri falan vesairelerde. Bu balık malzemelerini gördük. İşte fotoğrafını falan çektim. Onu da videoya koyarım. E, ondan sonra bunları gördük. Bunların çoğunun geleceğini gerçekten düşünmüyordum. Özellikle jig grubunun geleceğini düşünmüyordum. Geçen sene de jigler aldım ama onlar bunlar gibi değildi. Bak mesela asistlerde bunda çok güzel asistleri var gene. Bu sene BİM beni gerçekten aşırı derecede şaşırttı. Vallahi biz BİM bunları getiriyor ve biz balıkçılar da bundan nasipleniyoruz bunlardan. Heh, şöyle. İki tane mükemmel asitleri var. İğneye bakar mısınız iğneye? Gerçekten mükemmel bir iğne. Şöyle göstereyim. Şu an e, camımdan vuran ışıkla beraber mükemmel derecede parlıyor. Çok güzel. Şöyle avucumu da elimin içinde göstereyim. Çok güzel parlıyor. Sardin rengi. Alt tarafında da şöyle pembemsi bir renk var. Bir kuzu ve hatta jig yazılı orkinos bile kandırabileceğiniz bir katil olduğunu düşünüyorum ben bunu. E, yemlerimizin sonuna geldik. Sahte yemlerimizin. Bir eşyam daha var.
Şöyle bir tripod. Olta tripodu. Olta ayağı diyen de var. Ben bunu daha önce açtım. E, çünkü bu tip işte açılan malzemelerde, şeylerde açıp kontrol ediyoruz ki işte bir kırığı çıkığı vesairesi olmasın. Ama daha etiketini bile üstünden sökmedim. Etiketi bile duruyor daha. Yani bazen mesela şey oluyor. Farklı e, kanallardan, ben de bazen mesela farklı kanallardan yardımcı olarak videolar izliyorum, şey yapıyorum. Bazen yorumlarda işte BİM sahteleri iş yapıyor mu gibi sorular gör- görmüştüm mesela ben de. BİM sahteleri mesela tatlı suda ben bazılarının iş yaptığını düşünüyorum. Mesela şu silikonların tatlı suda, turnada iş yapacağını düşünüyorum ben. Neden? Renkleri çünkü güzel, yani turnaya hitap edecek derecede ve bunlar şöyle içten kurşunlular. Yani dıştan herhangi siz bir zoka, jiket vesaire takmıyorsunuz. Altında asist de yok. Dıştan zokalılar. Mesela bunları levrekte bile kullanabilirsiniz. Mesela şunu şöyle gün batarken gece gibi, bu limon ve turuncu renkler daha çok gece ve gün batımı veya sabah suyuna hitap eden renklerdir. Bunları mesela gece levrekte bile kullanabilirsiniz. Bu mesela hem turnada hem baraküda da kullanabilirsiniz. BİM'e gelmiş. Bunu mesela ben şeyde bakıyordum. Bazen mesela Temu'ya girdiğim zaman Temu'da falan da görüyordum bunlardan. Bu sene BİM'e gelmiş. Mesela bunlar denizde iş yapar. Tekneden. Yani her türlü balığı alabilirsiniz arkadaş. Yani jig kategorisi zaten bütün balıkları hitap etmesi için yapılmış bir kategori. Mesela e, burada neyim var gene? Bir tripodumu dediğim gibi. Bu tripodun açık halinde e, fotoğrafını çekip koyarım büyük ihtimalle. Ne yapıyoruz? Buradan iki tane şey var. Sağdakini sola atıyoruz. Soldakini sağa atıyoruz. Bu şekilde çift yanlı durmuş oluyor. Şöyle biraz daha açayım. Bacaklarını açıyoruz. Bu şekilde işte yere koydunuz. Oltanızı önlerine koydunuz. Kullandınız. Ama mesela şey de olabilir. Burada bunları uzatabiliyorsunuz bu arada. Yani şunları kapatalım. Bunların ayakları bu arada uzayabiliyor. Ee, şöyle göstereyim. Şuralarında vidalar var. Bu vidaları, şu gördüğünüz bu vidaları söküyoruz ve buradan biz açtıkça bu da geliyor. İstediğiniz gibi mesela böyle komple mi açtınız? Buradan tekrar vidayı getiriyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Bu artık şey yapmıyor. Ya da mesela açıyorsunuz. Biraz daha mı kısaltayım? Hadi biraz daha kısalttım dediniz. Şöyle birazcık daha kısalttık. Buradan vidayı biraz sıkıyorsunuz, sıkıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Baktığın vida tam oturdu. Ne kadar zorlarsan zorla girmez. Çok daha mesela şey yapmayın böyle. İşte ne kadar zorlarsam zorlasam girmez. Ya bunlar bak, bu plastik mesela, bu alüminyum. Bu plastik dişleri mesela sen gidip de mesela böyle aa, sağlam mı diye gidip bastırırsan aşırı derecede, yani siz bununla balık kaldırmayacaksınız. Siz bunun üzerine olta koyacaksınız. Ama fiyat performans Buradaki bütün sahtelere mesela fiyat performans ürünü diyebilirim. Zaten iş yapacak sahteleri aldım. İş yapacağını düşündüğüm sahteleri aldım. Ve bunlardan mesela bu jig kategorisinden sadece her birinden birer tane gelmiş. Çoğu BİM'e böyle işte birer tane geliyor bazı sahtelerden. Mesela şu gördüğünüz Rapala'nın e, bir de şöyle şu silikonun rengindeki rengi vardı. E, ondan sonra efendime söyleyeyim. Ya çoğu, çoğu sahteyi aldım. Geçen seneden alıp bende olan sahteler de vardı. Bu sene mesela geçen sene olup göremediğim sahteler de vardı. Çok güzel bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Umarım videoda sizin için e, güzel, bilgilendirici olmuştur. İnşallah yakın zamanda at bekle videolarımız, at çek, at bekle karışık videolarımız inşallah gelecek en yakın zamanda. Beklemede kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.